Haftalarca oy verdiniz, kazananı siz belirlediniz. Ve işte MTV Avrupa Müzik Ödülleri 2007'de En iyi Türk Sanatçı kategorisinin kazananı CEZA.
Fazla popüler olmak kaçınılmaz dinlendikçe. Popüler olmak amacım değil, dinlenmek sadece. Fikri firar eylemin senkron kaymış
Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum. Birkaç bir şey söylemek istiyorum açıkçası. En başta kendi ülkemdeki ve dünyadaki bütün terörü kınıyoruz kesinlikle. Başından sonuna kadar. Onun haricinde ödülle ilgili olarak da başta MTV'ye çok teşekkür ediyorum böyle bir şeye layık gördükleri için. Onun haricinde bana oy veren, beni destekleyen bütün dinleyicilerime ve bütün herkese, MTV takipçilerine hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün dünyaya da saygı ve barış diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Günde yaşanır ancak dünden hiçbir ders alınmaz. Bugün de bitecek elbet, iyi bir gelecek ister herkes. Benim rapim var başkasında zar, hayatın ritmi dar. Benim sesim, yürek benim, bilek benim, tüfek değil, dilim silah değil, bu duyduğun benim, yalan değil.